Hepinize merhabalar. Dawn of the Planet of the Apes, Maymunlar Cehennemi Şafak Vakti filmiyle sizlerle birlikteyim. Filminin incelemesi ve yorumlarıyla diyelim. Ee, bir önceki filmden size söz etmiştim. Bir önceki film dünyadaki popülasyonun nasıl yok olduğunu bizlere son sahnesinde anlatıyordu. Bir sonraki film bu Şafak Vakti filmi de ya da Şafak filmi de e, tam o noktadan on yıl sonrasını bize sunuyor. Yine genleri değiştirilmiş ve artık konuşmaya başlayan, daha da olgunlaşan Caesar ve kendi maymun ordusu ve ırkıyla birlikte nasıl bir seviyeye geldiğini bu filmde görüyoruz. Ee, tabii insan popülasyonu son derece azaldığı için bu salgın hastalık nedeniyle dünyada artık insanlar neredeyse azınlıkta gibi bir yandan. Aslında azınlıkta da değiller de böyle hani bir yaşam mücadelesi veriyorlar ciddi şekilde. Konu yine San Francisco'da geçiyor. Ee, Caesar ve arkadaşları hala San Francisco bölgesinde kendileri için kurdukları işte home dedikleri evlerinin olduğu e, bir lokasyonda yaşıyorlar. Onlara çok da uzak olmayan insanlar var ama bu iki ırk birbiriyle çok bulaşmıyorlar biliyorsunuz zaten hani durum sıkıntılı. Ancak tabii insanların elektriğe, başta elektrik olmak üzere birçok e, ihtiyacı e, oluyor yaşamak için ve bu elektriği sağlamak için de bir barajı tamir etmeleri gerekiyor. Baraj da bilin bakalım nerede? Tabii ki Sezar'ın yakınlarındaki nehirin üzerinde. Ve dolayısıyla insanlar bu barajı tamir etmek için bir çaba harcarken maymunlarla karşı karşıya geliyorlar. Tabii bu noktada e, çok belirleyici olan Koba diye bir maymun karakter var. İlk filmden de hatırlayacağınız. Koba insanlara karşı çok hırslı ve e, en azından Caesar kadar mantıklı düşünemeyen bir maymun e, ve hiç de istenmeyen bir takım olaylara sebebiyet veriyor ve e, beklenmedik bir şekilde insanlarla maymunlar savaşmak zorunda kalıyorlar. Bu üçüncü film öncesi e, zaten hani hikayeyi tamamlayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor bu filmde. Filmin e, son derece başarılı olduğunu söylemem mümkün. Tıpkı ilk, yani bu yeni serinin ilk Maymunlar Cehennemi Yükseliş filminde olduğu gibi bu filmde de senaryoda bir aksaklık yok, kurguda bir aksaklık yok, hikayenin anlatımında bir aksaklık yok. Her şey birbirine çok net bir şekilde bağlanarak sizi bir sonraki filme hazırlanıyor. Ben bu üç film, yani üçüncü filmi de tabii yorumlayacağız ama bu üç filmin de birbiriyle olan bağlantılarının eksiksiz ve kusursuz olduğunu düşünüyorum. Yani örneğin e, Şafak filminde bir sahne var.
Caesar'ın eski işte sahibini diyelim gördüğü ekranda videoyu izlediği bir kamera bulup, eski evindeki kamerayı bularak daha doğrusu tam anlatmak gerekirse. E şimdi mesela size şunu bugün çekilen filmlerde, yani birçok filmde şu tip bir hata alıyor. Ya elektrik yok diyorsunuz, kamera nasıl şarjı dolmuş ve oynan-, oynatabilir durumda o videoyu diye. Ama işte burada çok ufak bir detay var. E, bu barajı çalıştırıp işte o elektriği verdikten sonra kameranın eve geldiğinde fişe takılı olduğunu ve kendi kendine dolmuş olduğunu anlıyoruz. Ha, dolur, dolmuş da çalışıyor mu falan filan kısmına girmiyorum. Ama en azından böyle işte çok o basit yapılabilecek bir hatayı elemiş durumda film. Bunun gibi birçok e, mantıklı ufak hareket mevcut filmin içinde. Bu hem bir önceki filmden gelen e, olay örgüsünü tamamlıyor, hem de biz sizi bir sonraki filme yollarken e, düşüneceğiniz, hissedeceğiniz olay örgüsünü destekleyen bir yapı oluşturuyor. E, ben bunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü e, birçok işte önceki devam sonraki filmlerinde birçok hatalar oluyor ve filmlerde kendi içinde birçok aksaklık e, yaşıyor. Hani senaryo e, anlamında olsun, mantık anlamında olsun. Bu Maymunlar Gezegeni'nin bir önceki videoda da söylediğim gibi her iki filminde de herhangi bir mantık hatası olmadığı gibi olay örgüsü de birbirine çok net bir şekilde bağlanıyor. Bu da tabii biz sinema izleyicilerini son derece rahatlatıyor. Yani kafanızda bir soru işareti kalmıyor. Aa bu neydi? Orada öyle olmuştu ama burada şimdi falan demiyorsunuz. Orada öyle olmuştu. Ha o yüzden de burada böyle oluyor diye devam ediyorsunuz. O açıdan çok kıymetli. Tabii hikayenin anlatım şeklinin basit olması, çok fazla böyle dolambaçlı, işte böyle mesaj kaygılı falan olmaması da bu film serisi için bir avantaj diye düşünüyorum. O nedenle de e, tamamen hani bütün serinin, bu yeni serinin e, izlenmesini kolaylaştıran bir unsur olarak e, karşımıza çıkıyor diye eklemek istiyorum. Tabii ki Andy Serkis'in bu arada ünlü motion capture sanatçısı ve oyuncu Andy Serkis'in Caesar e, e, figürüyle, karakteriyle olan bütünlüğü e, çok başarılı. Yani Caesar çok iyi işlenmiş bir karakter. Hem yani konu anlamında hem de görsel efekt anlamında çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda Jason Clarke, Gary Oldman ve Ken Russell, Toby Kebbell gibi e, isimler de bu filmde e, rol almışlar ve oyunculuklarda hiçbir problem yok. Hepsi çok çok iyi. Yani filmin e, notunun hatta olması gerektiğinden biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum. O da herhalde fazla basit olduğu için, yani konuların böyle çok düz anlatıldığı için o, o e, puanlarda kaldığını sanıyorum. Yoksa onun dışında dümdüz böyle takır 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 derdini anlatan ve çok iyi bir görsellikle size bu, bütün bu meseleleri anlatan bir film. Maymunlar Gezegeni e, ya da Türkçe adıyla Maymunlar Cehennemi Şafak filmi bir önceki Maymunlar Cehennemi Yükseliş filminin devamı demiştim zaten. E, ve bundan sonraki filmde Maymunlar Cehennemi Savaş filmi olacak ve üç film hikayesini birbirine tamamlayacak. Daha önceki videoda söylediğim bu uzayda kaybolan astronotlar noktasına bu filmde hiçbir şekilde değinilmemiş ama yeni filmde acaba değinilecek mi? Oradan bir şey çıkacak mı? Ben onu merak ediyorum sadece. Çünkü bu eski serinin konseptinin üzerine oturtulmuş bir hikaye olduğu için orada hani çok tatlı bir saygı duruşu vardı ilk filmde. E, ikinci filmde, yani bu filmde herhangi bir şey yoktu. Acaba bundan sonraki filmlerde herhangi bir şey olacak mı? Ben onu merak ediyorum doğrusu. Bunun dışında film için söylenecek çok fazla bir şey yok. Sezar'ın ilginç hikayesini, Caesar ve arkadaşlarının ilginç hikayesini bu filmde de e, öğrenmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda da Caesar ve arkadaşlarının ailevi yapısını, birbirleri arasındaki ilişkileri, işte çoluğunu, çocuğunu ve onların karakterleri ve psikolojileri hakkında da ipuçları almaya devam ettiğimiz serinin iki numaralı filmi Dawn of the Planet of the Apes. Bu film hakkında sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bu e, savaş filmi öncesinde bu videoları yapmak istedim ki hani bütün seriyi biz bir birbirine bağlayalım. Kafalarımız şöyle e, bir rahatlasın. Hem de izlemiş olayım istedim kendim için de e, bu filmleri ki bu yeni ve büyük filme hazırlık olması açısından. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka film incelemesinde yeniden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Pond five.